Kumandanım, Eren dev ama insanların tarafı.
Yalancı köpek, sana inanayım da hepimiz yiyin değil mi?
Ya anlamıyor musunuz? Aynı taraftayız diyorum.
Ya söylüyorsun keferenin torunu.
Ay bağırıp durma be, biz bu dilden bıktık zaten.
O zaman genel seçimde de CHP'ye oy vermişindir.
Evet.
Gördünüz mü? İnanmayın askerler. FETÖ'cü bunlar. Eğer içimize alırsak hepimiz yerler.
Ya ne gerizekalı bir kumandan çıktın. Japonca mı konuşuyorum ben acaba burada? Anlamıyor musun? Müttefiyiz, müttefik.
Askerler! Ateş! Muttalip sakin ol amına koyayım. Fonu bozuk seyyar satıcı gibisin ya. Anlaşılsan belki satış yapacaksın ama hep cızırtılısın. Of, çok iyi örnek verdim.